Mühendisliği tercih edecek öğrenciler için. Şimdi benim geçmişim hep mühendislikten olduğu için biraz da bu alana değinmek istedim. Mühendisliği kimler tercih etmeli ve hangi mühendislikler için nasıl bir temel gerekir ve gelecekte ne beklemeliler? Bu iki şey genellikle ailelerinde kafasında karışıyor, öğrencilerimizin de kafasında karışıyor. Mezun olunca iş bulabilir mi bu alandan? Çocuğumun yetkinliği matematikte iyi ama fende iyi değil, neyi seçsin? Şimdi bu soruların yanıtları aslında temelde mühendisliğin alanlarına göre değişim gösterir. Temel olarak Koç Üniversitesi'nde olan mühendislik bölümlerinden bahsedeyim ve onlara ne gerektiğinden bahsedeyim. Bunu diğer mühendislik bölümleri için de, diğer üniversitelerdeki mühendislik bölümleri için de geliştirebilirsiniz. Elektrik, elektronik mühendisliği, makine mühendisliği. Bu ikisinin temel özelliği matematik ve fen. Fiziği, matematiği, kimyayı iyi kullanıyor olmanız gerekiyor. Bu iki bölüm eğer fiziği sevmiyorsanız, fiziksel olaylar merakınızı çekmiyorsa ama matematikte çok iyisiniz. Hayır. Elektrik, elektronik ve makine olmaz o durumda. Çünkü bunun ikisi de fiziksel olayları matematiksel temelleriyle anlarsınız. Yeni olayları yaratmak için mühendislik becerinizi kullanırsınız. Mesela şu anda günümüzde olan hem fiziğin hem elektrik elektroniğin konularından birisi işte görünmezlik pelerini tasarlanabilir mi? Harry Potter filmlerinde gördüğünüz pelerini tasarlayabilir misiniz? Bunu tasarlayabilmeniz için mühendislik temeliniz, matematik ve fizik temelinizin iyi oluyor olması lazım. Fiziği sevmiyorsanız dediğim gibi biraz aranız mesafeliyse makine ve elektriği ikinci planda düşünebilirsiniz. Peki dediniz ki ben fiziği sevmiyorum ama matematiğim çok iyi ve mühendisliklerden birine gideceğim. O zaman bilgisayar mühendisliği ve endüstri mühendisliği bu alan için ideal iki mühendislik alanı. Bunların temelinde matematik daha yoğun var. Diğerlerininki kadar yoğun. Yani elektrik ve makineninki kadar yoğun bir matematiği var. Matematiğin uygulamaları var. O yüzden fiziksel olaylar bunların içine çok girmiyor. Kimya ve fizik bu alanların içine çok girmiyor. Eğer endüstri mühendisliği düşünecekseniz matematiğinizin iyi olması yeterli olabilir ama birazcık da şu olsa iyi olur. İnsan ilişkileri, işte şirketlerin yapıları, ekonomik durum, bunları da anlıyor veya bunlara da ilginiz oluyorsa o zaman endüstri mühendisliği önemli bir seçim olacaktır.
Bilgisayar mühendisliği dediğim gibi fizik, kimyayı çok gerektirmeyen, matematik temelleriyle kurgulanan ama bunun üzerinde programlama seven, bilgisayar oyunu demiyorum burada. Bakın bilgisayar mühendisi deyince işte benim çocuğum veyahut da ben çok bilgisayar oyunu oynuyorum. Acaba bilgisayar mühendisliği mi seçsem? Hayır, ikisi tamamen farklı şeyler. Burada bilgisayarda program geliştirme, yeni programlar yaratma veya yeni yapılar geliştirme. Mesela hepimizin hayatında sosyal ağ diyoruz. Facebook diyoruz, LinkedIn diyoruz. Bir sürü alan var. Bu alanları geliştirenler, bu yapıları düşünenler ve bunları bilgisayar ortamına aktaranlar bilgisayar mühendisleri. Ama temelde bunlar fizik, kimya bilmeleri çok beklenmiyor. Matematikleri iyi olması lazım. Niye? Bilgisayar dilleri veya bilgisayarda bir iş yapmak algoritmik bir iş. Algoritmik demek matematik temelinin iyi olmasını gerektiriyor. Bunun dışında kimya mühendisliği, kimya biyoloji mühendisliği bölümümüz var. Burada da temel olarak matematiğiniz iyi olacak gene, kimyanız iyi olacak, fiziğiniz gene belli ölçüde iyi olacak. Bunlar da kimya ve biyoloji mühendisliğinin temelini oluşturuyorlar. Hangi mühendislik alanına girerseniz girin, unutmamanız gereken şey temel matematik. Matematiğiniz iyi olacak, seveceksiniz. Matematiği ezber gibi değil, olayların anlatıldığı bir dil gibi göreceksiniz. Bir su bir dağdan bıraktığınızda belli bir yoldan aşağı akıyor. Bu size şunu söyleyecek. Oranın eğiminin fazla veya az, oranın enerjisi en düşük olan yolu seçti gibi hem fiziksel olayı söyleyecek, buna karşılık gelen matematik temellerini de kurgulamanız gerekecek. Mühendislik seçecek arkadaşlarım, unutmaması gereken en önemli şey matematik muhakkak, fizik, kimya bölümünüze, biyoloji bölümünüze göre değişebilir ama bunları da seviyor olmanız size büyük artılar getirecektir. İkinci soru, bitirdik. Hangisinden daha çok iş bulursunuz? Veya ne iş yaparsınız? Burada aslında yanıtlanacak çok bir şey yok. İyi mezun olursanız, hangi konudan mezun olursanız olun, sadece mühendislik için değil, herhangi bir bölüm için İş garantiniz var. Yeter ki iyi mezun olun. Yeter ki binlerce aynı eğitimi almış kişiden farklı mezun olun. Kendinizi eğitiminiz sırasında farklılaştırın. Seçeceğiniz seçmeli derslerle, alacağınız ekstra derslerle veya aktivitelerle üniversitede yapacağınız kendinize farklılık yaratın. Ancak o zaman iş sorununuz olmayacaktır. Mühendislere son bir cümlem iş hayatı için. Mühendislik alanları ve fen alanları günümüzde çok hızlı değiştiği için kendinizi hayatınız boyunca yenilemeniz gerekiyor.
Unutmayın, mezun oldum, diplomamı aldım, artık öğrenmeme gerek yok, bitti diyeceğiniz bir meslek tarzı değil. Devamlı yenilikleri takip etmeniz gerekiyor. Benim kendi kariyerimden en basit örneğim, ben elektrik elektronik mühendisliği mezunuyum. Haberleşme sistemleri dersi aldığımızda o dönemde cep telefonu diye bir kavram yoktu. Telsiz haberleşme kavramı vardı. Telsizler vardı, askeriyenin kullandığı, polislerin kullandığı ama böyle bir cep telefonuydu, herkesin kullanabildiği sel sistemiydi, bunlar yoktu. Bunu kendiniz öğrenmeniz gerekiyor. Ve bu gelişim 20-25 yıl gibi bir süre içerisinde oluyor. Ve sizin bu kariyerinizin içerisinde onlarca değişik teknoloji çıkacak ve hepsini öğrenmeniz gerekecek. Ve başınızın ucunda hobi kitaplarınız, hobi dergileriniz bu bölümünüzle ilgili dergilerde bulunacak başınızın ucunda. O boş zamanlarınızda arada bir o dergileri okuyup keyif alacaksınız. Görünmezlik pelerini çıktığında nasıl çalıştığını öğrenmeniz gerekecek. Çünkü onun dersi olmayacak büyük bir ihtimalle ama 10 yıl sonra bu gerçekleştiğinde artık sizin bunu kendinizin öğreniyor olmanız lazım.